Birazdan bana göre dünyanın en güzel adası Zanzibar'a doğru yola çıkacağız. Biz feribotu tercih ettik. İsteyen uçakla da gidebiliyor. İşte bu yolculuğumuzda feribota binişimiz, feribotta yaşadıklarımız ve otelimize yerleşişimizi sizlerle paylaşacağız. Şimdiden iyi seyirler. Bilete ne kadar ödediğimizle başlıyoruz.
Bizden gene de çok pahalı almış oldular. yirmi beşer dolar almış oldular. Bizden yirmi beşer dolar aldılar ama yabancılara fiyatları normalde otuz beş dolar. Evet, burası da feribotu bekleme yeri. Aşağı yukarı bir yarım saatimiz var. Zanzibar area.
Feribotun kalkmasına on beş dakika kala feribota alınıyoruz. Her gün sabah yediden akşam dokuza Dar Es Salam Zanzibar arası karşılıklı ikişer saat arayla feribot bulmanız mümkün. Zanzibar adası Tanzanya'ya bağlı özerk bir bölge.
Asante. Asante.
Bu tür hijyen tedbirlerinin sadece sınır geçiş alanlarında alındığını görüyoruz.
Acayip çamaşır suyu kokuyor. Evet.
Uh-huh.
Feribota ilk binenlerden olduğumuz için bomboş feribotta yer seçmeye başlıyoruz.
Sun come this way.
Oradan mı gelir güneş, burası mı daha güzel olur vesaire diye.
If sunny not good.
Çünkü birazdan da göstereceğim, feribotta neredeyse koridorlar bile dolacak.
Uh-huh.
This good for this second.
First good to the
Evet, şimdi Zanzibar'a gidiyoruz. Bir buçuk saatlik yolumuz var feribotla. Tanzanya'da hiçbir şey yoktu ama Zanzibar'a giderken elimizi resmen çamaşır suyuyla yıkadılar ve maske kullanıyorlardı. Burada biraz hissettik. Zanzibar'da anladığım kadarıyla önlem alıyorlar. Ateşimizi ölçtüler. Şimdi istediğimiz yeri seçeceğiz. Which one you want?
First one.
Hmm? Yes. Okay.
Uh-huh.
Okay. Zanzibar feribotundayız. Yabancılar için otuz beş dolar gidiş. Geliş de otuz beş, yetmiş dolara ancak gidip gelebiliyorsunuz Zanzibar'a. Bir buçuk saat sürüyor. Yerliler için yirmi beş bin şilin. O da yaklaşık on dolar yapıyor. Yani bize otuz beş dolar, onlara on dolar. Bir buçuk saatte Zanzibar'a ulaşacağız.
I can see big turtle.
Zanzibar numbers, number.
Aylin feribotun dergisini incelemeye başlıyor. Orada Prison Island'da göreceği dev kaplumbağaları, Jambiani'yi ve Zanzibar'ı görünce heyecanlanıyor.
Jambiani, Jambiani. Can I Jambiani?
Bu arada feribota yolcular alınmaya devam ediyor. Acaba zamanında kalkmayacak mı diye düşünürken korktuğumuz gibi olmuyor ve feribot zamanında hareket ediyor. Feribotta da economy class, business class, first class gibi koltuk sınıfları var.
Evet, feribotumuz hareket etti. Gayet hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Feribotun arkasında hazır böyle yiyecek içecek satan yer var. Oradan yiyeceğinizi alabiliyorsunuz. Biz de bir şeyler seçtik.
Bahsettiğim gibi feribot tamamen dolu ve boş koltuk kalmamış. Hele birazdan dışarıyı göstereceğim size. Koridorlar bile dolu.
Bakalım ne seçmiş Aylin. What?
Very nice.
Chicken, ha?
Uh-huh.
You like?
Uh-huh.
Izgara tavuk ve patates ama tavuk da patates de farklı pişirilmiş.
This more oil. <laughs> Ah, what very potato inside you.
Oo, patates. Test test.
Mm.
Butter.
Mm.
Okay. Ben kendime çay aldım. Aylin de sütlü çay aldı. Ve ekmek. Neredeyse Türkiye'deki gibi. Gerçekten. Evet, şimdi bunu yol boyunca yiyeceğiz. Hmm, inside cinnamon. Çayın içinde e, şey var. Karanfil ve tarçın var. Your, your,
My mango. It's sour. Ekşi, ekşi.
Aylin ekşi seviyor. Tam olmamış manga yiyor. Ben olmuş.
Bir şeyler atıştırdıktan sonra feribotu şöyle bir gezelim istedik.
Sailing boat.
Zanzibar'a az kaldı, yerimize dönüyoruz.
Evet, sağ tarafta yağmur yok. Sol tarafta yağmur var. Sağ taraf açık, sol taraf kapalı. Zanzibar'a hemen gelmek üzereyiz. beş dakika sonra Zanzibar'dayız. Evet, feribot yanaştı. Merdiveni ayarlıyorlar.
Feribotun kargo bölümünden iki tane cenazenin çıkartıldığını görüyoruz. Sonrasında yolcular feribottan inmeye başlıyor.
Evet, geldik, iniyoruz.
Zanzibar adası özerk bir bölge olduğu için dış işlerinde Tanzanya'ya bağlı, iç işlerinde ise kendi yönetimine sahip.
No problem. Okay, you take me. Yes, yes, yes.
Liman girişindeki bu binanın üzerinde Karibu Zanzibar, yani Zanzibar'a hoş geldiniz yazıyor.
I will jump also.
Otelimize geçmeden önce pasaport işlemlerini yapacağız ve valizimizi alacağız.
Ah, very dark.
Girişte form dolduruyoruz.
Zanzibar'a geldiğinizde de pasaportunuza bir mühür vuruyorlar ve böyle bir form dolduruyorlar. Burası Zanzibar e, özel bir bölge. Yani Tanzanya içinde olsa da dış işlerinde Tanzanya'ya bağlı, iç işlerinde özel bir bölge. Ve biz de ulaşmış olduk Zanzibar'a. Otelimize gidiyoruz. Evet. Zanzibar'da kaldığımız otel. Daha doğrusu kalacağımız.
Genelde kalacağımız yerleri şehrin merkezinde ya da önemli yerlere yürüme mesafesinde olmasını dikkat ediyoruz. Yıldızlı oteller genelde şehrin dışında olduğu için tercih etmiyoruz. Kaldığımız bu yer Stone Town'un tam merkezinde ve her yere, Stone Town'daki her yere yürüme mesafesinde.
<laughs> Buraya müşteriler kaçsın diye mi koydular bunu bilmiyorum. Durian meyvesi kokuyor. Okey.
Güzel kokuyor.
<laughs> Okey. Şimdi yerleşebiliriz. Okey.
We keep another room. We have
Yes. <laughs> This.
we have dressing room. Yes, very nice. I like I like.
Okay.
<laughs>
<laughs> Evet, okay.